Merhaba arkadaşlar. Özellikle Altınay Savunmayla beraber tavan serisine devam eden Hareket Proje'nin bugün sabahki açılışı 9. tavanına gidecek bir Altınay Savunmayı gösterecek bize. 4. tavanına gidecek bir Hareket Projeyi gösterecek bize diye umut ediyoruz. Beklentimiz yüksek. Bugün yeni bir halka arzımız daha işleme başlıyor. Onur Yüksek Teknoloji. Onun da detayları geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Tavandaki alış emirlerini, el değiştirme oranlarını. Hareket Proje bugün bakın grafiğinden de belli olduğu gibi pek de öyle el değiştirme oranları artmadı. Kılçıksız devam ediyor desek yeridir ama bakın bir arkadaşımızın paylaştığı bir tweet var. Bunu gördüm. Ben de aslında bir yandan aklım kaymadı değil. Koç Metalurji 3. işlem günü tavan giderken birdenbire bakın hiçbir şey yokken ortada 4. işlem gününe başlarken tabana gitmişti hatırlarsanız. Birdenbire tavan bozmuştu. Halka arzlarda özellikle Hareket Proje'nin son el değiştirme oranlarına şöyle bir baktığımda bakın 3. işlem günü dün 1 milyon 17 bin lot el değiştirdi, satıldı. Toplamda el değiştirme oranı %7.95'e ulaştı. Ama şuradaki durum 255 TL kar bırakması aslında o fazla hesaptan başvuru yapanları biraz cezbeder mi acaba diye düşünmeden edemiyorum. 3. işlem günü 255 TL bıraktı. 4. işlem günü üzerine koyacak tekrar bir 70-80 TL desek 310 TL, 320 TL değil mi? 11 lotta yarın itibariyle 350, 345, 350 TL kar göreceğiz hesabımızda. Dediğim gibi çok hesaptan başvuru yapanlar için hani bu biraz cezbedici olabilir mi acaba diye aklımın ucuna gelmiyor değil. Altınay Savunma'da dediğimiz gibi bugün 9. tavanına gidecek arkadaşlar, öyle görünüyor. Son 4 gündür 1 milyon üzeri, bakın 2 milyon da var. 1 milyon üzeri 6. işlem günü. Dün de 2 milyon 266 bin lot el değiştirmiş. Toplamda el değiştirme oranı %18'e ulaşmış. Bugün 9. tavanına gidecek. Hani bir yandan bakıyorum yani olmaz mı? Tabii ki olur. Tabii ki güzel yerlere gider ama benim tek çekincem bu noktadan sonra tavana alış emri girilmemesi arkadaşlar. Saat 10'u 5 geçe, 10'u 10 geçe yine gelen bilgileri, gelen rakamları sizlerle paylaşacağız. Umuyoruz Şu listenin yanında Onur Yüksek Teknoloji ile beraber birinci tavanını yapan Onur Yüksek Teknoloji, dördüncü tavanını yapan Hareket Proje ve dokuzuncu tavanını yapan Altınay Savunmayı sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Umuyoruz bugün de güzel bir tavan serisi izleriz halka arzlarda. Gördüğünüz üzere BIST 30 ve bankacılık hisseleri haricinde yan tahtalarda ne yazık ki halka arz hisselerinde o şekilde bir yükseliş yok. Ne yazık ki kırıp geçiriyor desek yeridir. Umuyoruz bugün bu durum bir nebze olsun düzelir arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.